Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 1. coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Öncelikle soruları hazırlayan coğrafyahocası.com adresine teşekkür ediyoruz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimize, yapamadığınız sorularınız için de soruyola.com adreslerimize erişim sağlayabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Deniliyor ki, İnsan coğrafi ortamda yaşamsal etkinliklerini gerçekleştirirken yaşadığı yerin doğal ortam özellikleriyle etkileşim halindedir. Buna göre doğanın insana olan etkilerine bir örnek veriniz deniliyor. Doğa bazen bizi etkiliyor. Mesela siz soğuk bir yerde yaşıyorsanız ne olacaktır? Giyiminiz, kuşamınız ona göre kalın giysilerden oluşacaktır. Ve böylece doğa bizleri yani insanı etkilemiş olacaktır. Dediğimiz gibi yine soğuk iklim bölgelerinde yaşayan insanlar yazabiliriz. Yağlı ve protein ağırlıklı hayvansal besinler tüketip kalın ve kürklü kıyafetleri tercih ederler. Soğuk iklimde yaşayan insanlar yağlı yiyecekler tüketir ve kalın giyinirler. Kalın giysiler giyerler şeklinde ilk sorumuzu cevaplandırmış olalım. Ve geçebiliriz ikinci sorumuza. Buraya baktığımızda insan faaliyetlerinden bazıları doğaya uyumlu değildir. Doğaya uyumlu olmayan insan faaliyetlerinden iki tanesini yazınız denilmekte. Şimdi ne diyebiliriz? Kloroflorokarbon gazlarının artmasıyla ozon tabakasının seyrelmesi. Bu kloroflorokarbon gazları nerelerde bulunur? Mesela deodorantların içinde bulunmaktadır. Her sıktığımızda deodorant aslında ozon tabakasının seyrelmesine sebebiyet veriyoruz ve ozon tabakası da bizleri zararlı ışınlardan, güneşten gelen ışınlardan vesaire korumakta. Ve bu ozon tabakasının incelmesi halinde zarar veren ışıklar direkt bizlere temas edecektir ve böylece cilt hastalıkları da meydana gelecektir. Kloroflorokarbon gazlarının salınımı ile ozon tabakası incelmesi. Ozon tabakasının incelmesi olarak bunu söylemiş olalım ve bunun yanında orman alanlarının tarım alanlarına dönüştürülmesini de söyleyebiliriz. Orman alanlarının tarım alanlarına veya otel alanlarına dönüşmesi. Mesela bunu nasıl açıklayabiliriz? Ormanlar bildiğiniz gibi bizlerin oksijen kaynağıdır ve siz bu orman alanlarını yok edip onun yerine tarım arazisi yaparsanız tabii ki bu da olumsuz olarak insanlara ifade edecektir. Yani doğaya uyumlu olmayan bir ifade olmuş olacaktır veya ormanlık alanların yakılması, ağaçların kesilmesi vesaire vesaire burayı daha da arttırabiliriz. Ya iki tanesi istemiş sadece bizden ama siz aklınıza gelenleri de yorumlar kısmında lütfen belli edin.
Coğrafya, doğal ve beşeri olayları incelediği gibi çeşitli alt dallara ayrılmıştır. Doğal sistemlerdeki coğrafi olayları inceleyen fiziki coğrafyanın alt dallarını yazınız deniliyor. Hemen ilk ile başlayalım. İlk olarak ne diyelim? Jeomorfoloji mesela. Jeomorfoloji diyelim. Jeomorfoloji yeryüzünü incelemektedir. Hani jeoloji gibi de düşünebilirsiniz. O şekilde söyleyebiliriz. Sonra bir alt dalı olan klimatolojiyi söyleyebiliriz. Klimatoloji. Mesela bu da aklınıza klimadan gelsin. Klima. Klima ne yapıyor? Bize hava sıcakken soğuk hava üflüyor. Soğukken ise sıcak hava üfleyerek bizlerin hani memnun kalmamızı sağlıyor ve klimatoloji o zaman ne ile ilgili olacaktır? O da iklimle ilgili olacaktır. Hemen karşılarına yazalım. Yeryüzü, iklim. Bunlar önemli çünkü hangi alanların neyle alakalı olduğunu da bilmekte fayda var. Diğer bir alt alan olarak hidrocoğrafyayı söyleyebiliriz. Hidrografya diye de söylenebilmekte. Bu da suyla ilgilenir. Yani yeryüzündeki yeryüzü sularıyla ilgilenmektedir diyebiliriz. Hidrografi. Mesela hidrojen. İki hidrojen bir oksijenden oluşuyor ya su. Oradan da mesela aklınızda tutabilirsiniz. Hidrojen o anlamda da aklınızda kalabilir. Sonra biyocoğrafya var. Biyocoğrafya ise bu da biyodan, yani biyoloji nedir? Canlı demektir. Yani canlıları inceleyen coğrafyanın alt alanıdır şeklinde söyleyebiliriz. Son bir tane kaldı. Onu da kartografya diyeceğiz. Kartografya. Kartografya da harita bilimi olacaktır. O da haritaları incelemektedir arkadaşlar. Bu şekilde coğrafyanın alt alanları oldukça önemli bizler için, bilmekte fayda var kesinlikle. Buradan soru geleceğine ben inanmaktayım. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Yakın çağda coğrafya biliminin bölümleri ve konuları günümüzdeki şeklini almış ve pek çok bilim insanı coğrafya bilimine yeni alanlar kazandırmıştır. Bu dönemin önemli isimlerinden olan Alexander von Humboldt'un coğrafya bilimine katkısı neler olmuştur diye sorulacak olursa coğrafya bilimine katkıları açısından ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Coğrafyanın metodolojisini oluşturmuştur. Metodolojisini oluşturdu. Önemli bir katkısı olarak söyleyebiliriz. Ve coğrafya biliminin ilkelerini ortaya koymuş, fiziki coğrafyanın öncüsü olmuştur. Fiziki coğrafyanın öncüsüdür. Öncüsü olarak kabul edilmektedir. Çalışmalarını Kozmos isimli eserinde toplamıştır. Kozmos eseri.
Oldukça önemli olacaktır. Direkt zaten Alexander aklımıza geldiğinde Kozmos adlı eserini de bilmekte fayda vardır. Gene bu tarz hani bilim adamları ile alakalı bir soru da karşınıza gelebilir. Bilmekte fayda var. Beşinci sorumuz ile devam ediyoruz. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin şekline geoid adı verilir. Dünyanın geoid olmasının sonuçlarına bir örnek veriniz. Mesela şu bildiğiniz gibi dünya tam olarak yuvarlak değildir. Basılmış bir yuvarlaktır. Mesela şurada bir yuvarlak olarak düşünün. Böyle basıldığında ne olacaktır? Ekvatordan şişkin olacaktır. Kutuplardan ise basık olacaktır. Dünyanın önemli bir şeklidir. Özel bir şekli var. Yani direkt dünya küredir, yuvarlaktır demek doğru değildir. Onun adı geoiddir. Bu özel şeklin adı. Peki geoid olmasının sonuçlarına örnek verecek olursak kutup noktaları ekvatora göre dünyanın merkezine daha yakın olduğundan yer çekimi kutuplarda daha fazladır. Böylece yer çekimi kutuplarda fazla. Daha fazladır. Bunun sebebi ne? Kutup noktalarının ekvatora göre dünyanın merkezine daha yakın olması. Yani dünya şöyleydi ya, mesela şöyle basık olarak düşünelim. Kutup noktaları burası olacaktır. Ve burası ise gene ayrı diğer kutup noktası olacaktır. Burası ekvator olarak düşündüğümüzde baktığımızda kutup noktaları ekvatora göre dünyanın merkezi, yani buraya daha yakın ve dünyanın merkezine daha yakın olduğundan dolayı orada yer çekiminin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı sorumuz. Güneş doğuda erken doğar, erken batar. Batıda ise geç doğar, geç batar. Yerel saat farkları oluşur. Bu olayın meydana gelmesinin sebebi nedir? Yani yerel saat farklarının oluşmasının sebebi nedir? Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi buna sebebiyet verecektir. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesinden dolayı. Batıdan doğuya döndüğünde mesela nasıl olacaktır? Şu şekilde bir dönüş hareketi olacaktır. Ve bu şekilde dönüş hareketi olduğundan dolayı da yerel saat farkları oluşacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bu da gene önemli bir bilgidir. Buraya da bir yıldızımızı konduralım ki dikkatimizi çekmiş olsun. Devam ediyoruz 7 ile. Aşağıdaki enlemlerin hangi matematik iklim kuşağında yer aldığını örnekteki gibi yazınız. Mesela 40 derece kuzey orta kuşakta yer alıyor diye ilkini bizim için yapılmış zaten. Bunların, yani bu kuşakların aralıklarını bilmekte fayda var. Bu aralıkları bildikten sonra zaten gerisi çok kolay olacaktır. Videoyu durdurup hemen sizler için buradaki bu dünyayı ve kuşakları gösterecek şekli hazırlamış olduk arkadaşlar. Hemen bunun üzerinden sizlere anlatmış olalım. Şimdi burası ekvator, burası 0 derece olarak kabul ediliyor ve kuzeye doğru 23 derece 27 dakika ile güneye doğru 23 derece 27 dakika arası tropikal kuşak olarak adlandırılmaktadır.
Onun yanında 23 derece 27 dakika ile 66 derece 33 dakika arası orta kuşak olarak adlandırılıyor ve artık 66 derece 33 dakika ile 90 derece arası ise kutup kuşağı olarak adlandırılmaktadır. Buna göre bize verilen bu noktalara göre hangi kuşağa ait olduklarını bulalım. 10 derece güney. Mesela burası 0, güney burası, kuzey de burası. Güney, kuzey diyelim. 10 derece kuzey, güney. Yani şuralarda bir yerde olacaktır ve burası tropikal kuşak. Hemen buraya tropikal kuşak yazalım. 79 derece kuzey. Kuzey burasıydı. 79 derece 66'dan büyük olduğu için şuralarda olacaktır. Yani kutup kuşağında olacaktır. Kutup kuşağı. 22 derece güney. Şimdi burası 0, 22 derece güney aşağısı. Yani tam olarak şurası olacaktır. Yani 23'ün içinde olduğundan dolayı. Bundan dolayı da tropikal kuşaktır. Tropikal kuşak. 68 derece kuzey. 68 derece kuzey. Yani burada orta kuşağa geçecektir 2 derece ile ve bundan dolayı kutup noktası, kutup kuşağı olacaktır. 32 derece güneye bakalım. 32 derece güney 23'ten geçiyor. Yani şuralarda bir yerde oluyor ve bundan dolayı burası da orta kuşağın içinde olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar 7. sorumuzda da tamamlıyoruz. Burada bu haritayı bilmekte kesinlikle fayda var. Kuşakları bilin bence, bu tarz bir soruda karşınıza gelebilmektedir. Yani burada bilmeniz gereken sadece 23 derece 27 dakika ile 66 derece 33 dakikadır. Bu ikisini bildikten sonra zaten gerisi sayı doğrusu gibi sıfırdan başlayarak gideceksiniz. 8. sorumuz. Dünya ekseni yörünge düzlemine eğik durmaktadır. Bu nedenle yörünge düzlemi ile ekvator arasında 23 derece 27 dakika açı vardır. Mesela şöyle düşünelim. Dünya merkezi şu şekilde ya. Dünya biraz böyle durmaktadır. Yani bu şekilde durduğunu söyleyebiliriz. Şurası ekvator olarak kabul edelim arkadaşlar. İşte bu açı eğikliğine de ne deniliyor? Eksen eğikliği deniliyor. Eksen eğikliği sonucunda yıl içinde meydana gelen olaylardan 5 tanesini yazınız deniliyor. Mesela bunlar da çok önemlidir. Eksen eğikliğinin sonucu nedir? İşte şunun sonucu nedir? Vesaire. İşte dünyanın günlük hareketinin sonuçları nelerdir? Bunlar kesinlikle çıkacaktır ilk sınavınızda. Ve ayrıyeten şu alt disiplinlerde kesinlikle banka sorulardır diyebilmekteyim. Ondan dolayı bunlara ağırlığınızı vermenizi tavsiye ederim. Şimdi eksen eğikliğinin sonuçlarına baktığımızda güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Güneş ışınları geliş açısı değişir. Yıl boyunca değişecektir. Çünkü 23 derecelik bir fark var. 23 derece 27 dakikalık bir fark sonucu oluşacaktır. Ve bunun yanında yıl içinde sıcaklıklar da değişir. Sıcaklıklar değişir. Hani 23 derece bizler için küçük bir sayı olarak gözükebilir ama dünya için baktığımızda dünyanın 23 derecesi açısından bakarsak tabii ki de çok ciddi sıcaklık değişiklikleri de meydana gelecektir. Ve bununla beraber mevsimler meydana gelecek.
Mevsimler meydana gelir eksen eğikliği ile beraber ve gece gündüz süresi değişecektir. Mevsimler oluşacaktır zaten, bunu da eklemiş olduk. Hemen bunları da gece ve gündüz süresi değişir. Hani en uzun gece, en uzun gündüz diyoruz ya, mesela bizim için kuzey yarımküre için en uzun gece 21 Aralık'ta meydana gelmektedir. Bunun gibi ve en uzun gündüz de işte 21 Haziran'da meydana geliyor. Bunun gibi ifadeler de gene eksen eğikliği ile alakalı olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 9. sorumuzla devam edebiliriz. Şimdi bakalım ne diyor bize sorumuz. Dünyanın şeklinden dolayı bir derece aralıklarla çizilen ardışık iki paralelin arası tüm dünyada eşittir. Bu bilgiye göre 42 derece kuzey paraleli ile 15 derece kuzey paraleli arası kuş uçuşu mesafe ne kadardır deniliyor. Şimdi öncelikle bunu şekilde anlatalım. Dünyamızı bu şekilde kabul edelim. Tamam mı? Sonra paralelleri koyalım. Paraleller hangileridir? Yatay olan çizgilerdir. Tamam mı? Şu şekilde. Yatay olan çizgiler. Ve bu yatay olan çizgilerin şu aralarındaki mesafe her yerde eşittir. Mesela buranın eşit, buranın eşit, buranın eşit. Ben tam eşit çizemesem de eşit olacaktır. Ve her iki paralelin arasındaki mesafede kaç kilometredir? 111 kilometredir. Buna göre ayarlanarak çizilmiştir. Zaten bu çizgiler hayali, yani insanlar tarafından çizilmiş çizgilerdir. Ve bizden istediği 42 derece kuzey paraleli ile 15 derece kuzey paraleli arasındaki kuş uçuşu mesafe. Mesela onu da şöyle söyleyelim. Şurası 42 derece kuzey olsun, tamam mı? Burası da 15 derece ne olsun? Kuzey. İkisi de kuzey olduğu için ikisi de kuzey yarımkürede. Yani şuraya ekvator olarak kabul ettiğimizde ikisi de bu taraftadır. Şuradadır, şu alandadır. Ondan dolayı ikisinin yarım küresi de aynı olduğundan dolayı buradaki aradaki mesafeyi bulabilmek için direkt 42 dereceden 15 dereceyi çıkaralım. 42'den 15 çıktı. 27 kalmış oluyor. Ve her bir derecenin arası da 111 kilometre olduğundan dolayı burada yapmamız gereken 111 ile 27'yi çarpmak olacaktır. Ve vakit kaybetmeye gerek yok. Direkt ben cevabını biliyorum. 2997 kilometre gelecektir. Yani buradan kuş uçuşu direkt hadi 3000 kilometre olacaktır. Tabii ki siz yuvarlamadan yazacaksınız sonucunuzu. Burada bilmeniz gereken iki paralelin arasının 111 kilometre olmasıdır. Devam edelim. Bir meridyen yayının tam karşısında bulunan ve birleştiğinde çember oluşturan meridyene antimeridyen denilir. Bu bilgiden hareketle 45 derece batı meridyenin antimeridyeni nedir diye soruluyor. Yani şöyle sorulmakta aslında. Tam karşısında bulunan, mesela dünya şu şekilde geoid bir yapıya sahipti ya. Atıyorum ne olsun işte 45 derece batıya bakalım. Tamam, şurayı işte 0 meridyeni olarak kabul edelim. Paraleller yatayken meridyenlerde dikey çizgiler olacaktır. Mesela şu şekilde işte atıyorum şurası 45 derece batı meridyeni olmuş olsun. Bunun tam anti meridyeni neresi olacaktır? Anti meridyeni de yani şu arkası olacaktır aslında. Arkasındaki olacaktır. Arkasındaki diğer meridyeni olacaktır. Bunun anti meridyeni bulabilmek için de direkt buradaki derecemizi alıyoruz. 180'den çıkaralım. 180 eksi 45 yapalım. 135 gelecektir. Ve antimeridyen olduğu için batıda doğu diye değişecektir. 135 derece doğu meridyeni bizim cevabımız olacaktır. Ve karşınıza bu tür iki soru da karşınıza gelebilmektedir. Paraleller ve meridyenlerle alakalı sorular da karşınıza gelebilir. Diğer bir bilgi olarak şunu söyleyelim. İki meridyen arasındaki yerel saat farkı da 4 dakikadır. Bu şekilde bir bilgi de aklınıza gelebilir. Burada aklınıza tutmanız gereken şunlar olacaktır. İki paralel arası 111 kilometre iken iki meridyen arasında da yerel saat farkı 4 dakika olacaktır. Bu iki bilgiyi banko bilmeniz gerekiyor. Sınavda zaten bu bilgiler sizlere verilmez. Bilmeniz gereken bilgilerdir. Onun dışında alt disiplinlere çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kuşakları ezberlemenizi tavsiye ederim. Orada da aklınıza tutmanız gereken 23 derece 27 dakika ile 66 derece 33 dakika olacaktır. Sonra zaten sayı doğrusunda gibi kuzey ve güneye yerleştirirsiniz. Ekvatoru 0 kabul edersiniz ve bitmiş gider. Ondan dolayı korkmanız gereken bir ders olmadığını söyleyebilirim sizler için. Ve son sorumuza da geldiğimiz için artık sizlerden izin istiyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sitelerimizi ziyaret etmeyi de unutmayın.